Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yeşil rengim Altın Başak dört yüz otuz dört numara. Yabalı yedi yüz kırk iki numara. Çizmeli altı yüz numara. Tığımı da yirmi bir numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimle hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. Tekrar bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batıyorum. iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzan tepesine kapadım. Bir defa ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak tekrar ikili bir trabzan. Üzerine beş zincir, aradan girdim, kapadım. Ara çimenimiz bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Şimdi burada küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batıyorum. iki, iki çıktım. Benim tığ battılarım çok küçük değil. Ee, eğer ki sizler tığ battılarınızı çok küçük yapıyorsanız bu arada iki tane tığ battısı bırakıp üçüncüye de batabilirsiniz. Aynı tığ battının içerisine ikinci trabzan. Bir defa ipimi alıyorum. Sık iğnenin tepesine üçüncü trabzanımı yapıyorum. Dördüncüyü bir sonraki tığ battıya batarak yapıyorum. Beşinciyi de aynı tığ battının içerisine yaptım. Toplam beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim, modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. Bir zincir, modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, bir defa tığıma ipimi aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Üzerine beş zincir, aradan girdim, trabzanın tepesine kapadım.
bir, iki, üç, dört, beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. bir, iki, üç zincir. Bir defa ipimi aldım. Önce bir, sonra iki, sonra iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne, beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Bir tane daha yapacağım aynı şekilde üç zincir trabzanımı oluşturdum. Üzerine beş zincir çekiyorum. Aradan girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört, beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Buraya bir tane de fazladan sık iğne yapacağım. Evet, üç tane dalımızı oluşturduk. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciye batarak iki, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir defa ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine beş zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir defa ipimi alıyorum tekrar. Ara çimenimizi yapıyoruz. Buraya sizler istediğiniz arayı verebilirsiniz. Sayısını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben birazcık birbirine yakın yapacağım modelimi anlatırken. Evet, burada bir zincir çektim, bıraktım. Çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Hemen çiçeğine geçiyorum. Renkli ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Birinci dalımın üzerine ipimi sabitliyorum. Birazcık uzatıyorum. Parmağımla tutarak tekrar yuvaya girdim. İlmek oluşturuyorum. Bir tane zincir çekerek ve uzattım. Yuvaya giriyorum. Bir tane zincirimi oluşturdum ve uzattım. üç oldu. Tekrar aynı yuvaya girerek dördüncü ilmeğim, beş, altı, Toplamda yedi tane ilmek. Şimdi bunları önce bir, bir tane ilmeğimi aldım. Sonra iki, bir tanesi tığımdaki ilmeğim oluyor. Sıradan bir tane de ilmek alıyoruz. İkisini bir, tekrar ikisini bir aldım. İkisini bir, iki ve son iki. İlmeklerimi kapadım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Bakın zaten araları var. Hemen birinci aradan girip sık iğne ile kapatıyorum. Bir sonraki araya giriyorum. Bir sık iğne yaparak bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar aynı yerden battım, kapadım. Bir sonraki araya bir sık iğne yaparak geçiş yapıyorum. Burada iplerin e, kendisinden almamaya dikkat edelim. Tam araya batalım. Bakın zaten şimdi daha belirgin olmaya başlıyor sık iğne yaptığımız kısımlar. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar dibine batıyorum ve kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine kapatıyorum. Evet, bir sonraki araya girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine kapatıyorum. Tekrar sonuncu araya girdim, kapadım. bir, iki, üç, dört, beş. Dibine kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane pıtırcığımız oluştu. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar dibine kapadım. bir, iki, üç zincir çektim. Ortadaki dalıma bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. İlmeğimi birazcık uzatıyorum, parmağımla tutuyorum. Tekrar aynı yuvadan girdim. Bir tane zincirimi oluşturdum ve uzattım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Önce bir ilmeğimi, Bir tane tığımda ilmeğim var gördüğünüz gibi. Bir tane de uzun ilmeklerimden, yani ikisini birden kapatıyorum. İkisini bir, iki, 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 iki. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen birinci aradan girdim, kapadım. Bir sonraki araya sık iğne ile geçiş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya kapadım. Bir sonraki aradan girdim. Bir sık iğne ile geçiş yaptım. beş zincir dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya girerek bir sık iğne ile bir sonraki araya girdim. üç, dört, beş. Tekrar dibine kapatıyorum. Bir sonraki araya bir sık iğne ile geçiş yaptım. beş zincir, tekrar dibine kapatıyorum. Sonuncu araya geçtim. Buraya da tekrar beş zincir çektim. Dibine kapattım. Bakın altı tane pıtırcığımız oldu burada da. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar dibindeki yuvaya geri dönüş yaptım. bir, iki, üç. Sonuncu dalıma bir sık iğne ile geçiş yaptım. Evet, gördüğünüz gibi ben hızlıca kamera arkasında üçüncü yaprağımı da tamamladım. Burada tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibindeki yuvayı kapatıyorum. Üzerine bir zincir, burada ipimi kesiyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben hemen diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten değişik ve güzel bir model oldu. Benim çok hoşuma gitti. Bakın şu anda ütüsüz hali elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. Ben model anlatımı yaptığım için ara çimenini çok fazla uzun tutmadım. Ee, ben şu anda yedi tane pıtırcıklı trabzan yapmışım ama on veya on beş arası yapabilirsiniz iki çiçeğin arasını. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.